Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size kuru bamyanın nasıl temizlenip e, nasıl e, ıslandığını ve en sonunda pişirmesini hazırlayacağım. Öncelikle bamyalarımıza tek tek bakıyoruz. Herhangi bir şey var mı? Ee, bazen kıl oluyor, bazen bir şeyler oluyor. Yani evet. Ondan sonra bir tane poşeti böyle koyuyoruz ve üstüne bamyalarımızı koyuyoruz. Bunların tüylerini, işte tozlarını, pisliklerini yok etmek için böyle katlıyoruz. Böyle katlıyoruz, böyle katlıyoruz ve böyle katlıyoruz. Ondan sonra elimizi çamaşır üfeler gibi böyle her tarafını gelecek şekilde üfeliyoruz. Bunu bez arasında da yapabilirsiniz. Poşet arasında da yapabilirsiniz. Bamyayı en güzel temizleme yöntemi budur. Evet, şimdi bir bakalım. Bakın. O pis tüylerinden ve saplarından bir tane eser kalmadı. Evet. Böyle pürüzsüz düzgün oldu. Şimdi koyuyorum. Tekrar bir daha üfeleyeceğim. Tekrar bamyamızı koyuyoruz. Aynı büküyoruz. Böyle büküyoruz. Böyle büküyoruz. Ve böyle büküyoruz. En son tekrar üfeliyoruz. Evet. Gayet. Bakın. Bu sefer daha çok döktü pisliğini. Evet, böyle bakıyoruz. Kılı falan var mı diye. Evet, çok güzel temizlendi. Şimdi böyle alıyoruz tekrar bunları. Evet, bamyamız temizlendi. Ve iki kere üfeledik. Tozlar böyle çıktı. Şimdi bunu da atıyoruz.
Ve tekrar bakıyoruz bamyamıza şöyle bir. Hafif bir de çırpıyoruz. Evet. Gayet güzel, temiz oldu bamyamız. Şimdi tencereye koyuyoruz. Burada yüz gram kadar bamyamız var. Üzerine bir tatlı, iki tatlı kaşığı kadar limon tuzu atıyorum. Kaynamış sıcak su koyuyorum üzerine. Evet, dört kaşık sıcak su koydum. Ağzını kapatıyorum. Hafif şişmesini bekliyoruz. Evet, şimdi bamyalarımız şişti bayağı. Limonlu suyumuzdan çıkartıyoruz. Ve temizleyeceğiz. İplerinden temizleyeceğiz. Limonunu bol koyarsanız, bugün benim fazla yoktu limonum. O yüzden biraz az koydum. Ve pişerken de limon koymanıza gerek duyulmuyor. Islatırken çok koyarsanız. Evet, bamyalarımızı temizledik. İpinden de ayırdık. Ve temizliğini yaptık. Şimdi hafif suya tutacağız. Eleğimizin üzerinde. Ondan sonra pişireceğiz. Evet. Şimdi suyla yıkayacağız bamyamızı. Ee, bazı illerde bamyayı çorba olarak e, söylerler ama bizim Kırşehir'de bamya e, kalabalıklarımızda, düğünlerimizde baş yemeğimizdir ve yemek olarak yaparız. E, yüz elli yüz gram kadar bamyamız var. E, iki tane orta boy soğan var. Bir tatlı kaşığı tuz var. Yarım tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı pul biber, iki yemek kaşığı salça, yüz gram kadar da etimiz var ve üç yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Şimdi bamyamızı pişirmeye başlıyoruz. Evet, ocağımızı ısıttık. Ee, soğanımızı koyduk içine. İki orta boy soğanımızı. E şimdi kavrulmaya bırakıyoruz. Bamya yemeğimizi ben bir de düdüklüde yapıyorum. Daha yumuşak oluyor, daha özlü oluyor ve güzel oluyor. Tavsiye ederim düdüklüde yapmanızı. Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi yüz gram kadar etimizi koyuyoruz. Başı doğranmış. Etimizle soğanı Pişiriyoruz. Etlerin kavrulmasını bekleyeceğiz. Evet, etimiz ve soğanımız kavruldu. Şimdi iki kaşık salçamızı koyuyoruz. Ve salçamızı da kavuruyoruz. Evet, biraz da salçamızın kavrulmasını bekliyoruz. Evet, salçamız, soğanımızı kavurduk. Şimdi karabiberini, pul biberini ve tuzunu ilave ediyoruz. Bunu da karıştırıyoruz. Evet, şimdi sıcak suyumuzu koyuyoruz. Evet, dört su bardağı sıcak suyumuzu koyduk. Ve yüz gram bamyamızı koyuyoruz. Evet, altı su bardağı sıcak su koyduk. Hafif kaynamasını bekleyeceğiz. Limonu falan e, suyuna çıktırmadım. Ben düdüklümü kapatıyorum. Evet, şimdi bamyamız e, pişiyor. Ve limonuna tadına bir bakıyorum. Biraz limon koymamız lazım. Bir çay, çay kaşığı kadar limon atıyorum içerisine. Bamyamızın limonu güzel olması lazım. Ekşisi, acısı, tuzu hepsinin aynı olması lazım. Ve düdüklümün ağzını kapatıyorum. Evet, düdüklümüzün havası çıktı. Kapatıyorum şimdi. Ocağımızın altını kısıyorum. Kısık ateşte on dakika pişiriyorum. Evet. on dakika pişti yemeğimiz, dinlendirdik. Havasını alıyoruz. Ve bamya yemeğimize bakıyoruz. Evet, bakın hem özlenmesi güzel, hem yumuşak oluyor. Pişiyor yani, çok güzel oluyor. Tabağımıza da koyabiliriz. Biz bamyayı yemek olarak kullanırız. Evet, bu şekilde bamya yemeğimizi böyle yapıyoruz. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir arkadaşlar. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.